Evet, evlilikte kriz. Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç efendim Ağustos 2022'de nikah masasına oturmuşlardı. Evlendikten 8 ay sonra evliliklerinde bir kriz patlak verdi ve o yaşanan kriz sonrası iddiaya göre Demet Özdemir evi terk etti. Peki neydi o kriz? Yine iddia o ki Oğuzhan Koç Demet Özdemir'i doğum günü partisinde üzecek sözler sarf etti. Demet çok üzüldü ve evi terk etti. Neyse ki o krizi atlattılar. Demet de zaten yaptığı açıklamada her evlilikte inişler çıkışlar olur dedi. Peki krizi nasıl atlattılar ona gelelim. Bugün takvimde yer alıyor haber. Çare ruh koçu. Sana soracağız gerçekten Çare ruh koçu mu? İddiaya göre ünlü ikili Suadiye'deki bir merkezde çift terapisine gitti ve evliliklerindeki krizi çözmek üzereler.
Hı hı.
Çift terapileri etkili mi? Çünkü buraya daha önce de yine Takvim Gazetesi'nde çıkmıştı. Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak'ın da buraya gittiğini iddia etmişti.
Hı.
Ve yine Suadiye'de bir merkez.
Yine Suadiye'de, yani hep aynı yer mi, yakın yerler mi bilmiyoruz.
<laughs> Birbirlerine tavsiye ediyorlar.
Bence aynı yerler.
Araştıracağım bugün.
Orayı bir sen bir araştır, sana yakın çünkü.
Bir dolanayım. <laughs> Evet.
Ruh koçluğu diye bir şey yok. Önce oradan başlayayım.
Hı hı.
Büyük bir kandırmaca, böyle bir şey varsa özellikle. Çift terapisi tabii ki etkili ama bu konuda kişinin hani terapistlik konusunda yetkin ve etkin olması gerekiyor. Yani ruh koçları, yaşam koçları yapabileceği bir şey değil bu. Onu söyleyeyim. Bazen böyle spiritüel ve mistik şeylere gidiyor insanlar.
Evet.
Evet.
Bir anda iyileşirim ederim diye, onu da söyleyeyim. Öyle yaklaşımlarda bir anda iyi hissediyorsun. Ah sorunu bulduk tamam filan gibi. Ama sonra daha kötü oluyor. Derindeki sorunu çözmediğiniz sürece.
Yüzeysel diyorsun.
Tabii yüzeyde zaten çoğu insanda şu var, uzmanların çoğunda da çok insan gelsin diye hızlı mutlu etmeye çalışıyorlar.
Aa, bu da kötü bir şey.
Uzun vadede bunun, tabii bu sektörün en büyük problemidir. Terapi sektörünün tabii. Terapistlerin çoğu kendinin de çalışmadığı için kendisine terapi alması gerekiyor.
Hmm.
Bunu yapmadıkları için çoğunlukla böyle bir para kazanma hırsı var.
Bir bıkmışlık falan mı?
Hem bıkmışlık hem de çok fazla insan gelsin sürümden kazanayım tabii.
Sürümden kazanayım.
<laughs> Gelsin gitsin.
Her meslekte var bu. Bu meslek de
Var var.
Evet.
sömürülüyor çok fazla. Gerçek çift terapisinde şu var Müge ile Gülşen. En az 6 ay gitmeleri gerekiyor ki ondan sonra o evlilik devam edip etmeyeceği belli oluyor. Yani 3 seansta 5 seansta biri bir veri veriyorsa o iyi bir terapist değildir.
Peki aşkım sana şunu soralım. Evliliğin daha ilk yılında evi terk etmek.
Hı. Hı.
Yılı bile değil hatta.
Yılı bile değil, 8. ayında, daha 7. ayında, 8. ayında. Yani öyle bir kavga düşün ki evi terk ediyorlar. Burada böyle bir kriz çözülebilir mi artık? Evi terk etme noktasına bile gelinmiş.
İki taraf da kendi bozukluklarını bulup bu konuda terapi ya da değiştirirse evlilikler yürüyor.
Evet.
Ama bir taraf çabalıyor, diğer taraf çabalamıyorsa evlilik bitiyor.
Ha.
Evet, ya da şöyle oluyor, bu da çok var ünlülerde, normal halkta da, sivilde de. Bir taraf çalışıyor, kendini geliştiriyor, diğer taraf bozuk kalıyor. Bir süre sonra buradakinin iyi şeyinden de kötü şeyinden de etkilenmiyor. Aldatma başlıyor ondan sonra. Aynen öyle. Bu daha çok gördüğümüz bir şey. İki taraf da biliyor bunu mesela. O yüzden bazı evliliklerde de şu var arkadaşlar. Mesela ona dikkat edin. Mesela eskiden ev hanımı vardı. Şimdi ev beyleri var.
Evet var.
Aa, kesinlikle.
Var var. Bak ünlüler dünya.
Ev beyliği daha trend olmaya başladı.
Doğru.
Kadın daha çok çalışıyor, daha çok kazanıyor, daha çok güçlü.
Evet.
Bir süre sonra erkek böyle bir pasifize olmaya başlıyor.
Var.
Ama burada o iyi bu kötü diye bir şey yok. Soruyorsun, kadın diyor ki ben eskisi kadınlar gibi olmak istemiyorum. Yani ev temizlemek, çocuk bakmak istemiyorum.
Hı hı.
Erkeklerde ne başladı? Ben artık 3 çocuğa, 2 çocuğa, bir kadına bakıp sabahtan akşama kadar affedersin köpek gibi çalışmak istemiyorum.
Doğru.
Yer değiştiriyor.
Yer değiştiriyor.
Doğru.
Peki yerin değişmesiyle birlikte adam bir süre sonra para kazanan, kariyeri güçlenen, yükselen, dalı ne olursa olsun.
Bunlar başlıyor. Tabii.
Normal hayatta olabilir.
Aynen öyle.
Kadından rahatsız olmuyor mu?
Eskiden rahatsız oluyorlardı. İki taraf anlaşmalıysa, bunun farkındaysa yine konu şuna geliyor.
Evet.
Empati kurabiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz, ilişki kurabiliyor muyuz? Öyleyse sorun olmuyor ama uzun vadede erkek için ciddi bir sorun oluyor bu.
Hı.
Şuna dikkat etmek lazım. Kadın daha maskülenleşiyor bu sefer.
Evet.
Erkeksileşiyor. Erkek biraz daha feminenleşiyor. Bunun ayrımına getirmezseniz sağlıklı. Buna bir cinsiyet açısından bakmazsanız çok sağlıklı. İki insan dönem dönem sen daha fazla kazanırsın.
O normal tabii ki.
O normal ama ev beyliği artacak arkadaşlar. Buna hazır olun.
Ev beyliği şu anda
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
benim aklıma var,
Oyuncular dünyasında çok var.
Tabii.
var oyuncular.
Yani kadın sette,
Sahnede de var.
Tabii.
adam evde çocuklarla ilgileniyor.
Çocuklar.
Aynen öyle.
Çocuğu parkta dolaştırıyor.
Yani şunu unutmayın.
Evet.
İşte onunla tatile falan çıkıyor. Kadın sürekli işten işe koşturuyor.
Aynen. Eskiden mesela erkek çok çalışırdı, kadın evdeydi.
Var öyle.
Var, Eda da şimdi bize isimleri sayıyor. Eda, ona gelene kadar ne isimler var sana şurada bir 10 tane isim sayalım.
Var var.
Tabii.
Tabii.
Özellikle oyuncular dünyasında çok var.
Tabii, tabii.
Evet.
Eskiden erkek böyleydi. Çok çalışırdı, kadın evdeydi eskiden diyorum. Ama en çok aldatan da erkekti. Şimdi bunlar değişiyor.
Şimdi
Tabii tabii.
bir dakika, şimdi eskiden diyorsun ki erkek daha çok çalışırdı. Kadın evde çocukla ev işleriyle ilgilenirdi.
Tabii eskiden bu 30-40 sene önce öyleydi.
Adam aldatırdı. Şimdi tam tersi oldu.
Adam daha çok aldatır. Şimdi kadınlar daha da geçiyor erkekleri aldatmada mesela.
Çünkü kadın güç kazandı diye mi?
Ya kadın güç kazanıyor ama artık eskiden arkadaşlar hep söylüyorum ya 5-10 sene sonra aldatmak bir ilişkinin kriteri olmayacak.
Para ve mevki.
Kadın ya da erkek. Siz çok bakmayacaksınız aldatıyor mu aldatmıyor mu.
Nasıl bakmayacağız ha?
İnanın değişiyor bunlar.
Ne diyeceğiz? Aman aldattı, yola devam mı diyeceğiz?
Artık şuna bakacaksın. Ben ne yaşıyorum, ne paylaşıyorum, ne konuşuyorum. Artık önceliğiniz ilişki olmayacak bir 10 sene sonra. Diyeceksiniz ki ben iyi miyim? Sen ne olmuyor kusura bakma. Senin acında 6 ay kalamam.
Ha, ben diyeceğim.
Ha.
Ha.
Senin derdinde bir yıl kalamam artık diyecek insanlar.
Ben diyeceğim.
Tahammül mü azalacak?
Tabii. Tabii azalacak. Artık insanlar uğraşmayacaklar bu kadar.
Bu ilerleyen...
Uzun süre yıllarca birini ağlamak, onu beklemek. Dünya kötüleştikçe insanlar şunu öğreniyor artık. Yani bir şeyi de aynen öyle.
Bencilleşmeyi mi?
Bu kadar uzun kalamam diyor bir açıdan.
Evet, ben demeyi öğreniyorum.
Bencilleşmeyi.
Tabii tabii oraya doğru gidiyor.
Bir de böyle sıkıntılar yaşanınca dünyada
Tabii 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 acılar.
Tabii tabii tabii.
ömür ne kadarmış diyorsun.
Evet.
Ne kadarım kaldı?
Bu. Aynen cevap. Ne kalacağım ben diyor bir adamın bir kadının peşinde yıllarca ağlayacağım edeceğim. Bana ne artık diyecek. Ve artık partner değiştirmek, önceden uzun uzun flörtler falan vardı. Şimdi artık evlilikler bitiyor ya hızlıca.
Hı.
Eskiden ilişki biterdi böyle. Siz artık yeni düzende şunu göreceksiniz, yani yeni dünyada. Evlendi 2 gün sonra boşandı.
Biraz biraz görüyoruz zaten.
Bu daha çok artacak. Yani evlilik ilişki gibi olmaya başladı. Flört etmek gibi bir şey. Belki de çok evlenmeyecek artık insanlar.
İyi bir şey değil aslında.
Değişiyoruz.
Peki tekrar hiç iyi bir şey değil.
Evet.
Peki tekrar konumuza dönersek sen de artık bizim programa gide gele ve ünlüler de sana danışmanlığa da geliyor. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç. Hani ünlü bir çift olmanın ötesinde izlediğin kadarıyla bu evlilik başlıktaki gibi kurtarma operasyonuyla kurtulur mu yoksa kurtulmaz mı?
Evlilik kurtarma operasyonuyla kurtulunmaz. Hiçbir evlilik. Açık açık söyleyeyim. Kişiler kurtulur.
Ha, anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani kişi, evlilik değil kişiler. Yani ben ilk evliliğin ilk birinci senesinde evi terk ediyorsam bu benim aile geçmişimde var.
Evet, evet, sıkıntılı bir evlilik.
Anlatabiliyor muyum? Yani hani o annem mi babam mı? Aynen onu bir bulmam lazım.
Anne babanın. Doğru.
Yoksa Oğuzhan'ı bırakırsın, Demet'i bırakırsın, Ali ile Ayşe ile aynı hikaye devam edecek. Kişi burada evliliği değil, kendini kurtarmak zorunda.
Evet.
Yani Demet şunu yapacak, Oğuzhan'ı ben kim yaptım geçmişte? Babam mı?
Hı.
Oğuzhan da diyecek ki annem mi yaptım?
Hı.
Eğer o ayrıştırırlarsa anne babalarından çok sağlıklı bir ilişki olabilir. Ama öbür türlü evlilik kurtulmaz arkadaşlar. Kişi kurtulur.
Evet.
O bozukluk bitsin diye.
Yani zaman zaman yardım alınabilir, stresli ve sıkıntılı dönemleri atlatmaya yarayabilir ama önlerinde koskocaman bir ömür var.
Çok normal. Çok normal. Ömür var.
İkisi de çok gencecik insanlar çünkü.
Şunu da altını çizelim. Yani illa evli kalacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Hani evlenmek de boşanmak da şekli ve tarzı itibariyle normal bir şeydir. Önce bunu kabul etmemiz lazım.
Bak şimdi sen dedin ki aile dedin.
Aile.
Anne babasına bakmak gerekiyor dedin. Ben de röportajını okumuştum Demet Özdemir'in. Keşfedilme hikayesini okumuştum.
Evet.
Demet'ten önce aslında ablası keşfediliyor.
Hmm.
Çarkıfelek'te hatta keşfediliyor.
Ha, evet, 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 evet.
Seyirci olarak katılıyor. Mehmet Ali Erbil keşfediyor onu. Şimdi hikayeyi okumak istiyorum size. Hemen arama motorundan buldum. Demet Özdemir'in ablası Derya gerçekten de sektörün ilgisini çekiyor. Dergi çekimlerinde yer alıyor. Kliplerde oynuyor. Mustafa Sandal'ın İsyankar klibinde oynuyor. Demet Özdemir o yıllarda çok küçük. Ablasının klip çekimi için İstanbul'a kaçtığını babasından gizlemek için her şeyi yapıyor. Babası evden kaçıyor, ablası evden kaçıyor. <clears throat> Derya Özdemir klibin ortaya çıkacağını düşünerek babasıyla konuşmak istiyor. Demet Özdemir'in annesi eşine her şeyi anlatma kararı alıyor.
Ve baba o kadar öfkeleniyor ki bir anda evi terk ediyor.
Erkek.
Evet. Demet Özdemir'in anne ve babası daha sonra tek celsede boşanıyorlar ve Özdemir ailesi, Demet Özdemir kardeşi ve annesiyle İstanbul'a taşınmak durumunda kalıyor ve bütün ailenin yükünü de sırtlıyor kendisi.
Boşanın. O hikaye devam. Ne demek arkadaşlar bu? Demet sırtlıyor değil mi?
Evet.
Ailenin anne babası oluyor aynı zamanda.
İstemediği halde dans ediyor yani para kazanmak için dans ediyor.
Anne babası oluyor.
O kıyafetler içinde utanıyordum diyor.
Şöyle hatırladım şimdi.
Evet.
Hatırladın değil mi o röportajı?
Hatırladım. Yani şey gibi kadın kendi istediği hayatı yaşamak istiyor.
Hı hı.
Ki haklı. Ünlü de olabilir, dansöz de olabilir, oyuncu da olabilir.
Evet.
Tabii ki.
Ama öfkelenen bir baba var. Evi terk ediyor.
Evet.
Şimdi de Demet şuna bakabilir. Ben kariyerimde çok fazla iş yapıyorum, büyüyorum. Evde Oğuzhan öfkeleniyor mu? Buna kızıyor mu? Onu öfkelendiren ne?
Ki bir şeyler olmuş doğum gününde ki.
Büyük bir ihtimalle ona bakacak. Yani anneden ayrışırsa sağlıklı bir süreç olabilir.
Evet. Evet.
Ya da Demet gibi, hani Demet'in yaşadığı şeyi yaşayan Türkiye'de ya da dünyada bir sürü kadın var.
Buna bakacak. Bir sürü kadın var. Aynen.
O kadınlar güçlendikten, kariyer ve para kazandıktan sonra ileride kendilerini üzecek erkeklere karşı direkt suratına söylemese de içten içe şunu söylüyor olabilirler mi? Ben neleri geçtim, neleri başardım, sen mi beni üzeceksin?
Ha, tabii. Tabii. Tabii.
Hadi bay bay diyebilir mi? Belki başkasının bay bay demesinden daha sert ve direkt karar alır.
İşte bu. Tabii. Tabii tabii.
Etkili.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.